Selamünaleyküm arkadaşlar. on sekizinci günden devam ediyoruz. Artık oruç kısmında kaldık arkadaşlar. Ve en önemli kısımlar namaz kısmını bitirdik. Oruç, zekat, hac, bu şekilde ilerleme yap- yapacağız arkadaşlar. İslam hukukunun da dokuzuncu videosundayız. Arkadaşlar oruç, bakın dikkat edelim, Müslümanlara hicretin ikinci yılında farz kılınmıştır. Bizlere Ö S Y M hangi ibadetin ne zaman farz kılındığıyla ilgili de kronoloji de sorabiliyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Mesela ibadetlerin hepsi arkadaşlar hicretten sonra farz kılınmıştır. Ancak namaz ibadeti hicretten altı ay önce gerçekleşmiştir diyeceğiz. Arkadaşlar iki tür oruç vardır. Bunlar muayyen farz ve gayri muayyen farz oruç olarak karşımıza gelmektedir. Şimdi şu kısım bizim için çok çok önemli değerli arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Ö S Y M buradan soru karşımıza getirdi. Ramazan orucuna niyet edilme vakti güneşin batması ile ertesi gün tepe noktasına gelmesi öncesine kadar süredir arkadaşlar. Mesela bugün Ramazan ayı. Bugün Ramazan ayıysa ben yarın orucuma niyet etmek için arkadaşlar ne zaman başlamam lazım? Güneşin batmasıyla başlamam lazım arkadaşlar. Ne zamana kadar niyet edebilirim? Ertesi gün tepe noktasına gelmesine öncesine kadar süredir. Ancak kaza ve kefaret oruçlarına en geç imsak vaktine kadar niyet edilmelidir diyeceğiz. O yüzden e, bizim için bu oruç çeşitleri ve oruca niyet edilme vakitleri önemlidir. Şimdi geldik oruç çeşitlerine arkadaşlar. Buradan da sorumuz gelecek. Arkadaşlar farz oruç. Farz oruç dediğimiz zaman Ramazan ayında tutulan oruç bizim için farz oruçtur. Hocam sen Ramazan ayında oruç tutmadıysan o zaman o orucu tutman sana farzdır zaten. Bunun başka bir açıklaması yok. Ramazan orucunun kazası da farzdır. Mesela bir gün tutmadın, orucu kazaya tuttun, bıraktın. O oruç da bizim için farzdır. Yine hocam ceza var, altmış gün ceza çekeceksin. Kefaret orucu da farzdır arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Şimdi vacip oruca baktığımız zaman arkadaşlar niyet ediyorsun. Diyorsun ki sınavı kazanırsam, atanırsam ne yapıyorsun? Oruç tutacağım diyerekten bir adamı adak adıyorsun arkadaşlar. İşte oruç tutmayı adayan kimsenin adadığı orucu tutması ona vaciptir arkadaşlar. Vacip oruç. Yine Hanefilerde şöyle bir durum var değerli arkadaşlar. Sünnet ve nafile orucun bozulması durumunda daha sonra kaza edilmesi de vaciptir. Sen mesela sünnet oruç veya nafile oruç diyorsun arkadaşlar. O orucu bozdun. O orucu tekrar tutman sana vacip kapsamında değerlendiriliyor. Ancak Şafilerde nafile oruç bozulduğu zaman tekrardan tutman vacip değildir.
Tekrar ediyorum. Hanefilerde vacip oruç adak orucudur. Yani senin adadığın oruç vaciptir. İkincisi sünnet veya nafile oruç bozulduğu zaman arkadaşlar o orucu tekrardan tutman sana vaciptir diyecek. Sünnet oruca baktığımız zaman değerli arkadaşlar dikkat et. Hazreti Peygamberimizin tutulmasını tavsiye ettiği Ramazan dışındaki oruç sünnet oruçtur. Yine nafile oruç arkadaşlar sırf Allah rızası için sevap niyetiyle tutulan oruç nafile oruçtur. Mekruh olan oruç arkadaşlar. <clears throat> Muharrem ayının onunda yalnızca cuma ve cumartesi günü oruç tutmak tenzihen mekruhtur. Yani yalnızca Muharrem ayının onunda yalnızca cuma veya cumartesi günleri oruç tutmak tenzihen mekruhtur. Bir de savm-ı visal dediğimiz bir oruç var arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim ama tekrar anlatayım. İki gün iftar etmeksizin peş peşe oruç tutmak savm-ı visaldir. Hatta şöyle bir kodlama yapabilirsiniz. Visal artık visal. Visal artık visal. Visal artık visal. Yani visal iftar edeyim. Yine bu oruç bizim için mekruhtur. Arefe günü öncesinde hac yapanlar sorun olacağı için o gün oruç tutmak mekruhtur. Yine şek günü yani şüphe günü oruç tutmak mekruh sayılmaktadır arkadaşlar. Hani hilal görüldüğünde oruç tutacağız, hilal görüldüğünde bayram yapacağız mevzusu var arkadaşlar. Hilalin görülüp görülmediği mevzusunda o gün oruç tutmak mekruh kabul edilmektedir diyeceğiz. Geldik haram oruca değerli arkadaşlar. Hocam Ramazan bayramının birinci, Kurban bayramının ilk dört günü oruç tutmak haram kabul edilmiştir arkadaşlar. Ancak Hanefiler buna tahrimen mekruh demiştir. Dikkat et, Ramazan'da bir gün, Kurbanda dört gün. Hani kurbanda et yemek güzel olur. Dört gün boyunca gelen giden misafir olur. Bunları ikram edersin vesaire. O yüzden e, haram sayılmıştır ancak Hanefiler bunu tahrimen mekruh kabul edilmektedir diyecek. Şimdi şu oruca dikkat et. Şevval orucu. Arkadaşlar Ramazan'dan sonra gelen ay Şevval ayıdır ve altı gün oruç tutmak burada müstehap kabul edilmektedir. Aşure orucu. Arkadaşlar Muharrem ayının onuncu gününe denir. dokuz, on, on birinci günleri, ancak yalnızca onuncu günün tutması yani tek gün tutulması mekruh kabul edilmektedir. Eyyamı Bid dediğimiz bir oruç var arkadaşlar. Her ayın on üç, on dört ve on beşinci günlerine tutulan oruç demektir arkadaşlar. Ben bu orucu kodlarken Eyyamı Bir diye kodluyorum, kodluyorum. Ne demek arkadaşlar? Kuş orucu diye kodluyorum. Hocam ne alaka? Şimdi şurada bir hayal et. Burada bir kuş var. Bakın kuş on üçe geldi. Kuş on dörde geldi. Kuş on beşe geldi arkadaşlar. Bak kuş uçup uçup geldi. Pazartesi perşembe orucu arkadaşlar tutulması ta, e, teşvik edilen bir oruçtur.
Zilhicce orucu sekiz dokuz terviye günü tutulması mekruhtur. Niye? Biraz önce saymış olduğum gibi arkadaşlar. Arife günüdür. Hac yapanlara sorun olacağı için mekruh kabul edilmektedir. İlk dokuz gün tutulması tavsiye edilmiştir. Zaten onuncu günde Kurban Bayramı'dır diyeceğiz Zilhicce orucunda. Davut orucu, Savmu Davut. Bakın gün aşırı oruç demektir arkadaşlar. Bir gün tutup bir gün tutmamaktır. Savmu Davut. Bir gün tut, bir gün tutma. Bir gün tut, bir gün tutma diyeceğiz. İşte oruç çeşitleri bizim için önemlidir diyeceğiz. Hocam oruçla yükümlü olma şartları. Birincisi Müslüman olmak. İkincisi buluğ çağına ermiş olmak. Üçüncüsü ise akıllı olmak. Yani bu kişinin oruçla yükümlü olmasının şartıdır. Oruç tutmamaya veya orucu bozmaya izin veren haller. Arkadaşlar yolcular oruç tutmayabilir. Bunda bir sakınca yoktur. Çünkü onlar için ruhsat kabul edilmiştir. Yaşlılar tutmayabilir ve tuttuğu mik-, e, tutamadığı miktarda eğer iyileşme ihtimali yoksa arkadaşlar, yani kaza etme ihtimali yoksa fidye verecekler. Yine hamileler oruç tutmayabilir arkadaşlar. Yani tutmaması daha sağlıklıdır aslında. Emzirenlerin tutmaması daha sağlıklıdır. Neden? E, çünkü, e, çocuğun sağlığı için. Hastalık arkadaşlar. Aşırı açlık ve susuzluk arkadaşlar, seni bayıltacak derecede bir aşırı açlığa ve susuzluğa geldiysen orucu bozabilirsin. Savaş hali zaten oruç tutmamaya ve orucu bozmaya izin verir. Tehdit, başına silah dayadılar, tutma veya işte ne bileyim e, zorlama yaptılar. Burada tutmayabilirsin. Hocam ziyafet nasıl oluyor? Arkadaşlar nafile oruçlarda mesela arkadaşın seni akşam yemeğe çağırdı. Mangal yakacak. Et, ekmek, börek, Mevlana, bıçak arası, tavuk suyu, kelle paça, mercimek, ezogelin, sofrada her şey var. Hocam o zaman nafile bir oruç tuttuysan bu orucunu bozmaya izin veriyorlar. Böyle bir durum var. Ziyafette bizim için oruç tutmaya izin veren hallerdir ama nafile için geçerlidir diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar orucu bozup hem kaza hem kefaret gerektiren durumlara baktığımız zaman oruca niyet ederek başlayan bir kişinin oruçlu olduğunu bilerek cinsel ilişkide bulunması. Arkadaşlar kasten birisi cinsel ilişkide bulunuyorsa o zaman o orucu hem kazasını hem kefaretini vermek zorundadır. Kefaret nedir arkadaşlar? Sağlığı yerinde birisinin iki ay ard arda oruç tutmasıdır. Gücü yetmiyorsa ise her gün altmış fakiri doyurması gerekir arkadaşlar. Ve bu olay sünnetle sabittir. Ve sıranın gözetilmesi de zorunludur. Kefaretler konusunda anlatacağım. Hanefiler diyor ki bir şeyi yiyip içen bir kimseye hem kaza hem kefaret gerekir. O hocam Şafiiler ne diyor arkadaşlar? Şafiiler oruçta yediğin içtiğin zaman sadece kaza gerekir diyor. Kefaret gerekmez. Hocam Şafiilerde kefaret kavramı yok mu? Var. Şafiiler yalnızca kefaretin cinsel ilişkide olduğunu söylüyorlar. Yani yeme içmede Şafiilere göre bir kefaret söz konusu değildir.
Yine Ramazan orucuna niyet edilmemesi veya Ramazan dışındaki bir orucun bozulması halinde sadece kaza gerekmektedir. Ramazan orucuna niyet etmedin veya Ramazan dışındaki bir orucun bozulması halinde ne gerekmektedir? Kaza gerekmektedir. Hanefilere göre aynı senenin birden fazla orucu bozulan kimseye tek kefaret yeterlidir arkadaşlar. iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedide kefaretlerim var. Toplam altı, on iki, on sekiz yani yüz seksen gün kefaret tutmana gerek yok. Bir kefaret senin için yeterlidir diyoruz. Tabii ki böyle bir soru da gelebilir arkadaşlar. Mesela üç ayrı zamanda veya aynı senenin üç, e, şeklinde üç kere orucunu bozmuş olan bir kişi, kasten bozmuş olan bir kişinin tutulması gereken oruç miktarını bize verebilir arkadaşlar. Burada sakın yüz seksen diye düşme. Kaç gün tutacak arkadaşlar? altmış dersen yine hata edersin. altmış bunun kefaretidir. üç günde kazası vardır arkadaşlar. altmış üç yapar. Yani bize kefaretini sorarsa doğru altmış gün. Ancak kaç gün oruç tutabilir diye sorarsa kazasını hesaplamayı unutmayın bak bu durumlarda. Kefaret artı kaza. Hanefiler bir tane kefaretin yeterli olduğunu söylüyordur. Arkadaşlar biraz önce savm-ı visali söylemiştim zaten sizlere. İki veya daha fazla günü arada iftar etmeksizin birbirine ekleyerek oruç tutmak mekruh sayılmaktaydı. Buna biz visal orucu adını vermiştik diyoruz. Şimdi fidye. Arkadaşlar hastalık veya yaşlılık sebebiyle oruç tutamayan kişilerin vermek zorunda oldukları yükümlülüğe biz fidye adını vermekteyiz. Fidye fıtır sadakası ölçüdür. Yani kişi fidye vermeden ölürse geriye kalan maldan fidye verilmektedir değerli arkadaşlar. Dikkat et. Miras konusunda anlatacağım. Kişinin borcu varsa eğer bu borç verilmektedir diyecek. Fidye Ramazan'ın başlangıcında verileceği gibi Ramazan'ın içinde ve sonunda da verilebilir. Demek ki fidye neymiş arkadaşlar? Hastalık sebebiyle, yaşlılık sebebiyle bir daha oruç tutamayacağını anlayan bir kimsenin arkadaşlar fidye vermesi bu şekilde zorunludur diyeceğiz. Fıtır sadakası Hanefilerde vaciptir arkadaşlar. Şafilerde ise farz olduğunu söylemişlerdir. Kişi kendisinin ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla beraber bayramdan önce de verilebilir. Yine bununla birlikte bayram günü ve sonunda da verilebilir. Ancak Şafiiler burada şöyle bir şey söylüyor. Eğer fitreyi bir mazeret olmadıkça bayramın birinci günü gün batımından sonraya bırakmak haramdır diyor, herhangi bir mazeret yoksa diyeceğiz. İşte fidye ile fıtır sadakası bizim için önemlidir diyoruz. Arkadaşlar oruç kısmını bitirdik. Bir sonraki dersimizde zekat konusuna geçiş yapacağız inşallah. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.